Buyurun.
Benim tek beklentim siyasetle dinin karıştırılmaması ve tamamen herkesin eşit olmasını istiyorum. Yani bir kadının öldürülme sebebi sokakta yalnız yürümesi olmamalı. Bir kadının öldürülme sebebi sokakta açık giyinerek yürümesi olmamalı. Bir kadının erkek arkadaşının yanında olması onun öldürülme sebebi olmaması. Bir kırmızı ruj, bir etek bu kadının ölüm sebebi olamaz. Birincisi bu. İkincisi biz kesinlikle mülteciler ölsün, mülteciler gebersin gibi bir düşünce zamanda olmadı ki benim ekonomik özgürlüğüm de yok. Aileme bağlıyım. Buradaki bazı insanlar düşünebilir. Ekonomik özgürlüğü yok, senin anan baban cebine para koyuyor, sen ne konuşuyorsun diyor olabilir ama ben hiçbir zaman bu kadar bencil olmadım, olamam da. Ben ülkemin insanını düşünmek zorundayım. Kesinlikle mültecilere vatandaşlık verilmesini doğru bulmuyorum. Kesinlikle ama onları da açıkta bırakalım demiyorum. Bunca ülkede sınırlar içerisinde mülteci kampları var. Kesinlikle biz de böyle bir yönteme başvurmalıydık diye düşünüyorum. Yani dediğim gibi şöyle söyleyeyim, bir insan atasından nefret edemez, atasına saygı duymayanın kendisine saygısı yoktur zaten. Burada kadın çıkıyor diyor ki Atatürk sana ne yaptı? Atatürk senin burada bu şekilde konuşabilmeni sağladı. Eğer Atatürk olmasaydı sen şu an evinde çarşafınla kocanın dizinin dibinde oturuyor olurdun. Ama sen özgür bir kadınsın, sen istediğini yapabilirsin, sen akşam dışarı çıkabilirsin, sen istersen içki içersin, istersen sigara içersin, istediğini de yaparsın. Hiçbir şey senin öldürülme, taciz edilme sebebin olamaz. Ben bu yapıyı anlamıyorum. Yani dini kendini çok Müslüman zanneden insanlar oh iyi oldu, yok işte böyle giyinmeseydi, yok şöyle giyinmeseydi. O saatte orada ne işi vardı? Ama anlamıyorlar ki bir kadının bedenine sahip çıkması değil, karşısındaki karşı cinsin gözüne sahip çıkması asıl olaydır burada. Bazı geri kafalı insanlar anlamıyor bunu maalesef. Ben burada siyaset hakkında yorum yapmayı çok düşünmüyordum aslında ama burada konuşan insanlar da görünce yani kendimi bir yandan tutamadım çünkü
Biz bir şey sormuyoruz zaten.
dini savunuyorlar. Kesinlikle biz laik bir ülkeyiz. Kesinlikle siyasetle din karıştırılamaz. Ben bunu hiçbir zaman savunmuyorum. Bir insan Müslüman değil diye bir toplumdan dışlanamaz. Biz layığız. Her zaman da öyle olacağız. Öyle olmaya da devam edeceğiz yani. <laughs> Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hanımefendi, içimde uhde bir şey daha söylerim. Sayın Kılıçdaroğlu'na, özellikle Kılıçdaroğlu, ey Kılıçdaroğlu senden beraberiz. Yalnız bir şey iki şey öğrenmek istiyorum. Benim kanaatim, benim bildiğim bir ülkede iki şey satılıyorsa o ülkenin sonu hüsrandır. Hüsrandır, sonu karanlıktır. Bir, haberleşme hattı. İki, toprak. Haberleşme hattı da senin adamlar yatak odana kadar girer. Türk Telekom'u İsraillere, Yahudi'ye verdik mi?
Toprak ne kadar toprak satıldığını bilen yok. Bu yetkililer, baştakiler, hükümet yetkilileri, bunun sorumluları kimlerse, kim ilgileniyorsa şu ana kadar Türkiye'de kaç bin dönüm, kaç yüz bin dönüm toprak satıldıysa, mülk satıldıysa bunu açıklamalarını istiyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Abla ben konuşabilir miyim?
Konuş.
Burada parti tutmuyorum ben asla. Parti taraftarı değilim. Ben sadece girişimci bir gençim. Benim aylık cirom 8-9 bin lira. Aylık cirom var. Ben bununla 1000 lira, bir ülke vergiyle şahlanır değil mi abi? Bir ülke vergiyle şahlanır. Ben 1000-1500 liralık sattığım bir üründen benden 300-350 lira vergi kesiyor devlet. 1000 liralık üründen benden 350 lira vergi kesiyor. Yani şu kadar şeyden vergi alınırken bu ülke neden şahlanmıyor da en ezik yerleri görüyor. Bu kadar söylüyorum sadece.
Teşekkür ediyoruz. Size soralım, konuşun ama sormuştum, konuşmayacak mısınız?
Buyurun.
Siz ne beklersiniz 13. Cumhurbaşkanı'ndan, nasıl yönetilmek istersiniz?
Vallahi önce şunu söyleyeyim ben de. Madem öyle nasıl yönetilmek isterim? Cumhuriyetle yönetilmek isterim ilk önce. Bir, tek adam rejiminin kesinlikle ve kesinlikle kalkması gerekir. Çünkü bunu geçmiş imparatorluklarda gördük. Hiçbir zaman dünyanın hiçbir döneminde tek başına tek adam iktidarı yürümemiştir. Ve o halk her zaman hüsran yaşamıştır. Bu bir gerçek. Bugün şu Türkiye'nin halini gören var mı? Dışarıdan çok cennet gibi bir ülke geliyor. Öyle değil. Bakın şu anda biz geçmişteki Filistin'den hiç farkımız yok. Neden yok? Satılıyor. Bakın ben yazın Didim'e gittim. Sadece bir Didim'de sadece Fransızların aldığı daire sayısı 250 bin. Bakın bu rakamla söylüyorum ben. Sadece geçen yazın Fransızların ve bu paraları Fransa hükümeti ödüyor. Devlet ödüyor. Alan vatandaş ödemiyor. Fransa öyle bir yasa çıkarttı. Bakın şimdi 2023 diyoruz. Neden 20 seneden beri basa basa 2023 konuşuluyor? Neden? Bunu bilen yok. Neden biliyor musunuz? Orta Doğu projesi var ya Amerika'nın meşhur. 100 yıllık. 100 yıllık Orta Doğu projesi. 100 yıllık Orta Doğu projesinin sonuna gelindi. Ve şu anda hiç kimse kusura bakmasın. Başımızdaki zat da bu misyon yüklendi. Çünkü 2006-2007'de Amerika'ya gitti geldi, dedi ki ben dedi Orta Doğu projesinin eş başkanıyım. Bunu televizyonda canlı yayınlarda söyledi. Bunu zaten kendi inkar etmiyor. Tamam mı? Şimdi Orta Doğu projesinin Orta Doğu projesi nedir?
Bunu Vatikan ve Amerika'nın uluslararası sermayenin hazırladığı bir projedir. Nedir biliyor musunuz? Anadolu'ya hakim olmak. Türkiye'ye el koymak. Çünkü hiçbir zaman savaş meydanlarında Türk milletini yenemediler. Ne Amerika'sı ne Rusya'sı. Bakın şu anda bile ülke bu kadar kötü durumdayken, ordu yarı yarıya lağvedilmişken, şu anda bile ne Rusya'nın ne Amerika'nın kalkıp da bizimle direkt savaşacak bir gücü yok.
Vatan sevgisi var bizde çünkü.
Yok. Çünkü Türk milletini kırmakla bitiremezsin. Bu bir gerçek. Nedir? 2023'te masa başında Türkiye'yi aynı Filistin gibi parsellemek. Başka hiçbir şey değil. Bugün gidin Harran Ovası'na. Harran Ovası'nı %80'ini beyler İsrail almıştır. %80'ini Harran Ovası'nı ya. Güneydoğumuzu İsrail almıştır. Yahudiler. Bakın ben Mardin'de askerlik yaptım. Ben Mardin Cizre'de askerlik yaptım. Oradaki insanların nüfusun mesela Mardin İdil'in 4'te 3'ü Süryani'dir. Tamam mı? Bunlar her ne kadar olursa olsun. Evet, çok vatanseverleri var içinde. Yok değil. Bugün Kürdü, Türk'ü, Laz'ı sen ayrıştırıyorsun. Niye ayrıştırıyorsun kardeşim? Çanakkale'de, Dumlupınar'da, nerede olursa olsun Kurtuluş Savaşı'nda Kürt'te, Laz'da, Çerkez'de, Muhacir'de hepsi omuz omuza o toprakta yatıyorlar. O toprakta yatıyorlar. Bugünkü ülkenin halini ne yazık ki %40, %50 vatandaş göremiyor. Neden biliyor musunuz? Okuma olmadığı için. Bugün eğitim lağvedildi. Askere lağvedildi kendilerine göre. Çünkü bakın şu anda biz seçime gidiyoruz ya. Şurada bir ay sonra seçim yapacağız.
Bir ay da kalmadı.
Bir ay sonra ne olacak biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim madem öyle. Ne olacağını söyleyeyim ben size bir ay sonra. Bir ay sonra iç savaş çıkacak beyler. Bu ülkede bir ay sonra iç savaş var. Anladınız mı? Bakın daha halen İran'dan daha halen Afganlar sınırlar açık dolduruluyor. Eğitilmiş Afganlar dolduruluyor. Suriyeliler dolduruldu. Evet, dolduruluyor. Bakın bir ay sonra bütün tarikatlar, ki bugün tarikatların ne olduğunu hiç kimse çıkıp da adam gibi açıklamıyor. Neden açıklamıyor? Bugün nedir tarikatlar beyler? Nereden geldi bu tarikatlar? 570 imam olayını kaç tane vatandaş biliyor soruyorum size ben. Kaç tane var? Bakın ben bir ilkokul mezunuyum. Ama 64 yaşındayım, hayatımı okumakla geçti. Bakın ben de halen de okuyorum. Dünyası biliyorum, okuyorum. Hepsini okuyorum.
Bugün 570 imam olayı Osmanlı'nın son 200 yılında Osmanlı'nın yıkılışıyla başlamıştır. Nasıl? Tarikatlar oluşturarak 570 tane imam Vatikan tarafından 20-25 yıl özel olarak yetiştirilmiştir. Ve bunlara hepsine Türk kimliği verilmiştir. İslam kimliği verilmiştir. Osmanlı'nın içine sarılmıştır. İşte Atatürk'ün kestiği imamlar bu imamlardı beyler. Bunların hiçbirisi gerçek Müslüman değil. Evet. Hepsi Yahudi, Ermenisi, Hristiyan hepsi var bu imamların içinde. Ve bu imamlar ne yazık ki tarikatları oluşturdu. Bu ülkedeki tarikatları oluşturdu. Ama bunu anlayan vatandaş maalesef yok. Bizi üzen taraf burası. Bizim insanımız niye anlamıyor ya? Şimdi benim anlamadığım bir mevzu daha var. Ben bunu da söyleyeyim size. Ya adam <laughs> çocuğu gemicikler alıyor. Benim garibim ayağında ayakkabısı yok giymeye onu alkışlıyor. Vay benim padişahım çok yaşa. Var mı böyle bir dünya ya? Böyle bir dünya yok. Onun için yani gelecek Cumhurbaşkanı'nın gerçekten de bu ülkeye demokrasi getirmesini, cumhuriyeti getirmesini, özellikle cumhuriyeti getirmesini ve de bu insanları biraz olsun feraha çıkma. Ya bu insanların bu memleketin inanın Allah'a bir yılda düzelir böyle bir yılda. Bu memleketin ekonomisi bir yılda düzelir. Yeter ki çalınanları geri alsınlar. Var gelecek, merak et. Bir ay sonra sabredin. Sabredin, bir ay sonra var gelecek. Hiç merak et. Çünkü neden? Bakın bir şey söyleyeyim mi? Bakın ben bugün burada konuşuyorum ya. Bir ay ben rüyada değilim bacım. Hiç kusura bakmayın, ben rüyada değilim. Ben gerçeklerin peşindeyim. Ben gerçeklerin peşindeyim.
Görmek istemiyorum. Ben kapının önünde silahlı terörist görmek istemiyorum.
Ne?
Terörist görmek istemiyorum ben kapının önünde ha.
Ben de istemiyorum. Ben ülkemin hiçbir yerinde görmek istemiyorum yani. Kim istiyor? Ha bir dakika şimdi, bir dakika, bir dakika. Ha sen çok güzel bir yere geldin şimdi bak. Çok güzel bir yere geldin.
Şöyle önünde bir şey, az bir şöyle tabii.
Çok güzel bir yere geldin. Bugüne kadar terörü besleyen kimdir? Bakın 2002'de. Ne? CHP terörü besledi öyle mi? Allah Allah.
Ya kim besledi?
Kim?
Önce dinledim bak.
Nasıl besliyorlar peki?
Dayı bir dakika.
Nasıl?
Olduğu halde durdum. Bir dakika.
Şimdi bir dakika dur, bir dakika dur ya, müdahale etme.
İşim olduğu halde durdum, ben seni dinledim.
Kim besliyor? Müdahale etme. Kim besliyor? Bir dakika bak.
Camilere, imamlara, tarikatlara bastı.
Bir dakika bir şey söyle.
Sen İslam
Ya bir dakika lafımı kesmeyin. Önce bir dinleyin. Dinlemesini bilin önce bir.
dinledik işte. Bir dakika sen dinle.
Önce bir dinleyin. Ben de açıklamasını yapmadım.
Sen dinle. Sen dinle.
Ben de açıklamasını yapmadım.
Daha ne yapacaksın ki?
Önce bir dinleyin.
Kavga etmeyin.
Sen daha ne yapacaksın?
Müdahale etmeyin.
Tartışırken kavga etmeyin.
Ya dine ve dil uzattığı zaman iş bitiyor zaten babacığım.
Ben kimseye dil uzatmıyorum.
Ya niye dinine uzatacak ki?
Sen onun avukatı mısın?
Oradan laf atan sizsiniz. Ben kapımda terörist, ben de istemiyorum kapımda terörist.
Kavga edecekse edelim abi.
Teröristi ben de istemiyorum yeğenim.
Selahattin Demirtaş senin için nedir?
He?
Selahattin Demirtaş senin için nedir?
Bu ülkede ne kadar terör varsa Allah belasını versin.
Nedir? Ya niye istiyorsunuz?
Terörü getirenleri
Kim demiyor ya?
Çık o zaman içinde. Atatürkçü değil misiniz siz?
terörü getirecek adam ya.
He? Ben Atatürkçüyüm, evet.
Atatürkçü değil misiniz siz ya? Ne iş var terörist ülkede ya?
Ben Atatürkçüyüm. Ben sonuna kadar Atatürkçüyüm.
Ya benim abilerim şehit oluyor abilerim.
Ölümüne kadar Atatürkçüyüm ben.
Neden bahsediyorsunuz?
Ben Cumhuriyet çocuğuyum, Atatürkçüyüm ben.
Atatürk'ün adını da kullanıyorsunuz. Yapmayın ya.
Abi bak
Anladınız mı?
Atatürk'e de yazık.
benim oğlum uzman çavuş.
Hanımefendi.
PKK'na çatışıyor, ben onlara oy vereceğim he. Bırak Allah geç onu bak uzman çavuş bak iki sefer yaralandı.
Ne yapıyor?
Yani
İki sefer çatışmada yaralandı, ben onlara oy vereceğim değil mi?
Neden, sebep ne?
Ne?
Peki senin çocuğun, bir dakika bir şey söyleyeceğim. Senin çocuğun şu anda niye çatışıyor onlarla? 2002'de terör bitmiş.
Devleti için, milleti için çatışıyor.
Bak bir dakika.
Sen rahat yaşasın niye o çatışıyor?
2002'de terör bitmiş. 2002'de terör bitmişti beyler.
Ayıptır ya. Ben PKK'yı bitireceğim, onlar biraz yeşillendirecekler.
Önce bir dinleyin ya. 2002'de terör bitmişti bu ülkede.
terörü bitiren Recep Tayyip Erdoğan sonuna kadar da yola devam edeceğiz inşallah.
Terör bitmişti.
Allah'ına kurban senin. Al.
Allah'ın izniyle bu ülke
Bir ay sonra bacım gelip bu ekranda görüşürüz. Bir ay sonra.
Bak burada değilim olsa seninle bir besa girerim ben. Kimi kazanacaklar?
Bir ay sonra görüşürüz.
Kılıçdaroğlu nedir? Bir sigorta idare edemez ulan Türkiye'de.
Dayı bir dur. Bir sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Kulakların duymuyor burada şimdi. Millete müdahale etme.
Vurma vurma dede, sakin ol.
Anladınız mı?
Sinirlenmeyin.
Bacım bir söz söyleyeyim. Büyüklerimiz bir söz söylemiş. Diye şu körler ülkesinde ayna satan kalbim. Adam bir şey anlıyor söylüyor da anlayan yok.
Anlayan yok. Teşekkür ederim.
Hiçbir şey.